Finlandiya'nın Lahti şehrinden bütün takipçilerime selamlarımı gönderiyorum. Bugün 14 Haziran 2021 Pazartesi günlerden. Dışarıda havamız bulutlu, 18-20 derece arasında bir hava sıcaklığımız var. Burada Finlandiya'nın yazını yaşıyoruz. Finlandiya'nın yazı genelde böyle bu hava sıcaklıklarında geçer. 20-25 derece civarlarında. Avrupa Futbol Şampiyonası devam ediyor. Belki sesini duyuyorsunuzdur. Polonya-Slovakya maçı oynanıyor ve televizyonlar buradan naklen yayınlıyorlar. Finlandiya'da birçok futbol severin bildiği gibi ilk defa Avrupa Şampiyonası'na bu sene katılıyor ve ilk maçında Danimarka'yı 2-1 gibi bir skorla yenerek başarılarını başarı kattı. Finlandiya futbol ülkesi değildir ama spor ülkesidir. Bunu kimse bilmez. Çok kişi göz ardı eder. Daha önceki videolarımda da bahsettiğim üzere Finlandiya birçok sporda ortalamanın üzerinde başarı gösterir. Birçok hatta ülkemizde yapılmayan sporlarda bile, bilmediğimiz spor dallarında bile ortalamanın üzerinde başarı gösteren bir ülkedir. Halbuki bu ülke küçük bir ülkedir nüfus olarak 5,5 milyonun ölü olduğu halde formulasından tutun rallisine kadar, atletizmden tutun kış sporlarına, kayakla atlamaya kadar, formulaya kadar, şimdi futbola kadar, basketbola kadar, buz hokeyine kadar bunlarda hep sesini duyurabilen bir ülkedir ve ülke durumundadır. Çok dikkat çekicidir bunların başarısı. Bence başarılıdırlar. Bu başarıları Türkiye İtalya'ya 3-0 gibi net bir skorla yenildikten sonra, yenilmesi de değil, o bizi üzen, bizi ülkemizin birçok insanın başını öne eğmesine yol açan futbol yüzünden bu konuyu, bu Finler neden başarılıdır diye sporda birçok konuda oldukları gibi beni düşünmeye sevk etti. Kendimce analizler yapacağım. Bu analizler burada yaşadığım 30 yıl boyunca kazandığım tecrübelerden kazandığım fikirler, kendi kafamda oluşan fikirler, kendimce bir analiz yapıyorum. Bence işin en büyük burada anahtarı, burada spor yapmak olanaklarının devlet tarafından, belediyeciler tarafından sağlanması ve bu spor olanaklarının, spor çeşitliliğinin çok olması bizim ülkemize göre. Ben öyle değerlendiriyorum. Bir de bir sebebi de şu olabilir. Finlandiya 1917 yılında bağımsızlığını kazanmış. İlk defa bağımsız bir devlet olmuşlar. Fin milleti olarak hiç tarihlerinde bilinen bir devlet kurmuşlukları yok. En azından bilinen böyle bir devletleri olmamış. Devlet gelenekleri yok sonuçta. Devlet geleneği olmayan bir ülke 100 yılda nasıl bu başarıya ulaşabiliyor her yönden? Çünkü çoğunuz bilir, Finlandiya dünyanın en mutlu ülkesi, Finlandiya dünyada en iyi eğitimi veren ülke vesaire gibi birçok konularda medya aracılığıyla bunlardan haberdar oluyorsunuz ve biz de içinde yaşıyoruz. Sporda da aynı başarıyı zaten yıllardır gösteriyorlardı ama belli bir seviyede gittikleri için, büyük bir başarıları olmadıkları için dikkat çekmiyorlardı. Aslında 5,5 milyonluk bir ülkeden formula yıldızları, ralli yıldızları, kayakla atlamada, kış sporlarında yıldızlar çıkarmaları aslında bakışları bu ülke üzerine çevirmesine bence yeter de artardı bile. Spor otoritelerinin bunu şimdiye kadar niye yapmadıklarını zaten anlamış değilim. Biz içinde yaşayan birileri olarak elbette bunları göremiyoruz. Farkları görüyoruz ama dikkatimizi vermediğimiz için, ilgi alanımıza girmediği için, bir sebep de böyle olmadığı için şimdiye kadar fark edemedik. Bu konuyu ben kendimce değerlendirdim. Bu 30 senedeki bildiklerimle, gördüklerimle konuyu değerlendireceğim. Bir de burada yaşadığım, çevrem, gördüklerim elbette bunlar demek. Çevreden aldığım tecrübeler ile, gördüklerim ile bu konuyu değerlendirmek istiyorum. Bu konuda elbette ben uzman değilim. Biz sadece sıradan bir kişi olarak bunu bir değerlendirme yapıyorum. Sonuçta başarılar sıradan insanların yaptığı başarılardır. Buradaki ve Türkiye'deki hiçbir spor sever tepeden inme değildir. O yüzden doğru teşhis ettiğimi, en azından doğru analizler yapabildiğimi düşünüyorum. Yapmayı da arzuluyorum açıkçası. Elbette bunların içinden sizler seçersiniz doğruları, yanlışları. Bu doğruları, yanlışları seçebilmeniz için sizin de benden iyi bu spor dallarını veya sporun içinde olan kişiler olmanız gerekir. Ben sadece burada sıradan birisi olarak gördüklerimi size aktarmaya çalışacağım. Nerede kalmıştık? Bu ülkenin devlet geleneği olmadığını bahsetmiştim. Ama bu ülke devlet geleneği yoktur demek değildir ki bunlar Her şeyi kendileri bulmuşlardır, kendileri yaratmışlar. Hiç de öyle değil. Elbette bunlar Rusların ve İsveçlerin egemenliği altında yıllarca yaşamışlar. Hem Ruslardan bir şeyler aldıklarını tahmin ediyorum. İster istemez alınıyor zaten onların sistemi. Onların burada yıllarca egemen olduktan sonra yerleştirdikleri bir sistem var. Bu ister istemez bir şekilde buraya yerleşmiş. Aynı şekilde İsveçlerin uyguladığı, İsveçlerin egemenliği altında kaldıklarında uyguladıkları bir yönetim şekli var. Devlet geleneği var. Bu Finler bence kendi tahminim hem İsveçlerden hem de Ruslardan bu gelenekleri, bu tecrübeleri alarak kendilerine uydurmuşlar, Finleştirmişler diyeyim. Kendi versiyonlarını yaratmışlar. Kötüleri ayıklamışlar, iyilerini kendileri bir sistem uygulamışlar diye düşünüyorum. Çünkü sporda niye başarılılar? Evet, şimdi siz diyebilirsiniz ki orada olanaklar var. Zaten doğru. Bu teşhis doğru. Olanakların olması yetmiyor sadece. Türkiye'de de var olanaklar. Biz büyük milletiz. Spor komplekslerimiz var, stadyumlarımız var, gurur duyuyoruz. Dünyanın en güzel stadyumları var, kapalı spor salonları var vesaireleri var. Ama bu yeterli değil. O kadar da bir nüfus olarak potansiyelimiz var. Öyleyken gene yeterli değil. 5,5 milyonluk bir ülke her spor dalında, birçok spor dalında nasıl başarılı olabilmiş? Birilerinin gelip bunu hakikaten araştırma konusu yapıp araştırması, doğru analizler yapması lazım. Benim yapacağım analizler elbette bir kısmı doğru da olsa bir kısmı da yanlış analizler olabilir. Ben sadece burada gördüklerimi dışarıdan sıradan yaşayan birisi olarak gördüklerimle ben analiz yapıyorum. Burada bizdeki gibi spor kompleksleri o kadar çok ki okulda öğretiyorlar. Okulda haşır neşirler sporla. Spor kompleksleri zaten çok fonksiyonlu arkadaşlar. Okulda da bir sapık. Kapalı spor salonları var. Bildiğiniz, anladığınız anlamda kapalı spor salonu değil arkadaşlar. Çok fonksiyonlu ya. Bu kapalı spor salonu tiyatro olarak kullanıyorlar. Mesela oturma tribünleri yapmışlar. Portatif ahşaptan katlanıp duvara, kenarına duvarla bir oluyor arkadaşlar. O zaman spor müsabakaları oynanıyor. Belli birkaç şöyle diyeyim. Bu tribünleri belli bir şekle sokup tiyatro gösteriler yapmak için izleyenlerin oturacağı banketler, tribünler haline getiriyor. Diğer bir şekliyle basketbol oynanıyorsa basketbol seyircisi için uyarlıyorlar. Çok fonksiyonlu bir kişiyle bu bütün tribünü kurabiliyorlar. Sistemi öyle kurmuşlar. Döndürmeli bir sistem. Kollu veya motorlu her neyse değişik versiyonları var Bunu uygulamışlar. Burada anlatmak istediğim sadece bir örnekti. Çok fonksiyonlu yüz spor kompleksleri ve ulaşılabilir ve çocuklar, öğrenciler buna ulaşıyorlar. Hobi olarak yapıyorlar, yaptırıyorlar burada. Yüzme var. Yüzme, yabancılar bilirsiniz bizden iyi yüzerler. Niye? Çünkü havuzları var, yüzme havuzları var vesairesi var. O yetmiyor. Yüzme kursları var arkadaşlar. Bizim de denizimiz var, deremiz var. Biz de girip çıkıyorduk çocukken ve hala da girip çıkarız. Ama birisi öğretmedikten sonra biz sadece suya girer çıkarız. Yüzmesini öğrenmeyiz. Şekil A'da olduğu gibi arkadaşlar. Spor komplekslerinde tiyatrocular için alanlar var. Jimnastik gene ayrı. Hiç akla gelmeyen sporlar, çok çeşit spor yapma imkanları var. Stadyumlar öyle, atletizm öyle, içeride dışarıda, duvar tenisi, akla ne gelirse. Bir de oyunlar, bunların dışarıda oynadıkları spor aktivite olarak oyun oynadıkları, gruplar halinde, takımlar halinde oynadıkları veya bireysel oynadıkları oyunlar var. Çok çeşitli oynatıyorlar, okulda da yapıyorlar. Ha, yetişkin insanlar dahi bunu hala daha oynarlar. Eğer Türkiye'de görürseniz büyük yetişkin insanlar bir yerde toplanmış oyun oynuyorlarsa bunlar bilin ki büyük ihtimal Finlandiya'dandır ya da İskandinavya'dandır, bu ülkelerdendir. O yüzden spor yapma olanakları çok burada ve her türlü spor. Sonra spor yapacakları yerler kapalı değil, süs olarak veya oturma misafir odası gibi davranılmıyor. Bizde olur ya, annelerimiz babalarımız misafir odalarını sokmazlardı eskiden kimseye. O misafir odasıydı. Hatta misafir gelse bile misafir orada oturtulmazdı. Dokunulmaz, göstermek için zenginliği göstermek istenilen bir yer haline gelmişti. Orası öyle diyebilirim. Yanlış zihniyet. Stadyumlara giremiyoruz. Kilitler altında spor yapamıyoruz. Türkiye spor olanakları yok zaten. Parklarımız zaten avuç içi kadar bir park yapıyorlar göstermelik. Olanı da yok ediyorlar. Ben Aydınlıyım. Aydın'ın bir tane parkı vardı şehir merkezinde. Çok da güzel parktı bence. Ama ne yaptılar? O çevreci denilen yönetimler geldiler, orayı kestiler. Alışveriş merkezi şeklinde dükkanlar yaptılar. Büyük göstermelik havuz yaptılar oraya, su havuzu. İnsanların alanını daralttılar. Nefes alabileceği bir yeri daralttılar. Yok etmekten başka bir şey biz maalesef bilmiyoruz. Olanın da kıymetini bilmiyoruz. Yapılan işi başkası şu yaptı diye biz onu yok ediyoruz. Böyle bir şeyimiz var. Her neyse, Finler Bu şekilde sporda da başarılı oluyorlar. Her yere herkes girebiliyor. Hatta teşvik ediliyor. Orada çalışanlar neden çalıştığının bilincinde. Çünkü oraya birisi gelmezse orasının kapatılacağını biliyor. Bizde öyle bir korku yok. Biz tam tersini biz orayı korumaya çalışıyoruz. Kütüphanelerimiz bile öyle. Okuldayken bile öyleydi. Kütüphanemiz vardı. Öğrenciler için, bizler için. Bizim girmemiz yasaktı oraya. Ne diye yasaktı? Herkes bilir. Kitapları, defterleri yırtmayalım, zarar vermeyelim diye. Doğru bir anlayış mı sizce arkadaşlar? Aynı şekilde spor salonlarına, stadyumlara, çimlere bir şey olmasın diye kapıları kilitler vuruluyor. Bakımı zor olmasın diye kimseyi sokmuyoruz. Çünkü öyle bir korkusu yok stadyumdakilerin, çalışanların, sorumlusun. Burası eğer kullanılmazsa kapatılır diye bir şey yok. Çünkü bizim ülkemizde biliyorsunuz maaş geliyor sadece, kimse de sormuyor. Senin burayı kullanan kaç kişi, burada kimler geliyor, hizmet alıyor vesaire. Hiçbir istatistik tutulmadığı için görüntüde var, bakımı yapılıyor ama kullanılıyor mu diye kimse hesap sormadığı için, böyle bir anlayış olmadığı için bizden de sporcu yetişmiyor. Yetişenlere de zaten büyük bir ağır sorumluluk yüklüyoruz. Hem sorumluluk yüklüyoruz hem de hakkını da veriyoruz. O ayrı mesele. Film yıldızları gibi davranıyoruz. Milyon eurolar veriyoruz ama bu çözüm çözüm değil. Hem o kişi bunu sorumluluğun altında eziliyor hem de parayı görünce artık doyuma ulaşıyor vesaire oluyor. Bu defa arkadan gelenlerin önünü tıkamaya başlıyor. Herkes bir yere tutunca bırakmıyor arkadaşlar. Menfaatler var, dengeler düşünülüyor vesaire düşünülüyor. Nereye getireceğim arkadaşlar? Şenol Güneş'in milli takımını 3-0'lık hezimetine getireceğim. Hezimet o. Açıkça söylemek gerekirse başımızı önümüze eğdiren bir spordu. 3-0'ı yenilseydik, düzgün bir futbol oynasaydık bu şekilde olmazdı. Burada üzüldüğümüz, başımızın önüne eğilmesinin sebebi oynanılan vasatın altı. Hiç futbol oynamadık daha doğrusu. Vasatın altında falan diye bunları güzelleştirmeyin. Böyle bir futboldu. Ben Bakü'de oynanacağını bilmiyordum o iki maçın. Ben bunu bugün yeni öğrendim Bakü'de oynanacağını Türkiye maçlarını. İsviçre maçı ile herhalde Galler maçı orada oynanacak. Biz kendi sahamızda oynuyor gibi olacağız. Eğer bu iki maçı kazanıp da biz devam edemezsek turnuvaya şapkamızı önümüzü koyup düşünmemiz lazım diye düşünüyorum. Gelsinler bizim kurumlarımız, gelsinler bu Finlandiya'nın başarısını incelesinler. Bir haftada olmaz bu işler. Bunu da biliyorum. Bir günde de olmaz, bir ayda da olmaz. Gelip incelemeleri lazım. Tatile gelmeyecekler. Tatil şeyiyle geliyorlar. Bütün Türkiye'den gelen görevli kişiler hepsi tatil yapmaya geliyor buraya. Görevli olarak gelmiyorlar. Çünkü hiç yurt dışı görmemişler. O zihniyetle geliyorlar. Arkadaşlar o zihniyette insanlar elbette gelecek ama 3 gün 5 gün yetmez bunlara. Bunları da göz önünde alınsın diye düşünüyorum. Elbette pahalı buraya birisini göndermek, etmek veya burada olanlardan yararlanılsın diye düşünüyorum. Bilgiler öyle sağlansın. Çünkü Türkler olarak dünyanın her tarafında dağılmış bir şekildeyiz. Bu Türklerden, bizim gibi insanlardan yararlanılabilir diye düşünüyorum. Böyle bir spor konusunu, Finlandiya'nın spordaki başarısını sizlerle sohbet edip bunlardan ne ders çıkarılabiliriz veya neler öğrenebiliriz diye kendimce bir analiz yaptım. Umarım bu analizim sağır kulaklara ulaşır. Çünkü çok fazla dengeler, çok çavuş ahbap ilişkileri var. Sporda da var. Her konuda olduğu gibi sporda da var. Bunu biliyorum. İtiraf da ediyorlar zaten. Buraya gelenlerin bazıları buradaki sistemi görünce hayran kalıyorlar ama oradaki sistemden de çıkamıyorlar. Çünkü çarklar öyle dönüyor o Türkiye'de. O çarkların altında ezilmekten korkuyorlar. Böyle bir konuyu bugün sizlerle analiz edip fikirlerimi paylaşmak istedim. Umarım sohbetimden zevk almışsınızdır. Zevk aldıysanız beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Nokta dahi olsa yorum yazın. Sosyal medyada videolarımı paylaşın. Kanalıma abone olmadıysanız olun artık. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Güvende kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.